Şerhli Mesnevi Şerif Kenan Rifai birinci beyitten on beşinci beyte kadar. bir. İşit, bu ney neler anlatıyor? Dinle, ayrılıklardan nasıl şikayet ediyor? Beni bir sazlıktan kestiklerinden beri kadın erkek, bunca insan feryadımdan inledi. Ayrılık acılarıyla parça parça olmuş bir kalp isterim. Ta ki iştiyak derdini şerh edebileyim. Aslından, vatanından uzaklaşmış olan kimse o vuslat zamanını bekler durur. beş. Ben her cemiyette, her mecliste ağladım, inledim durdum. Kötü halli olanlarla da düşüp kalktım, iyi halli olanlarla da. Herkes kendi zannınca benim dostum oldu ama kimse derunumdaki esrarı, sırları araştırmadı. Benim esrarım feryadımdan uzak değildir. Fakat her gözde onu görecek nur, her kulakta da onu duyacak kudret yoktur. Beden ruhtan, ruh da bedenden gizli değildir. Lakin canı görmeye herkes için izin yoktur. Bu neyin sesi ateştir. Onu hava sanma. Kim ki bu ateşi tatmamıştır, o kimse yok olsun. on. Aşk ateşidir ki neye düşmüştür? Aşk coşkunluğudur ki şaraba düşmüştür. Ney, yarinden ayrılmış olanın arkadaşıdır. Neyin perdeleri bizim vuslata mani olan perdelerimizi yırttı. Ney gibi hem zehir hem panzehir, hem dost hem de müştak olanı kim gördü? Ney, kanla dolu bir yoldan bahsetmekte, Mecnun'un aşk hikayelerini söylemektedir. Bu aklın mahremi ve sırdaşı, Allah'ın kudret ve tecellisine hayran olandan bir huş başkası değildir. Dile de kulaktan başka müşteri yoktur. on beş. Bizim gam ve kederlerimizden günler uzadı, vakitsiz bir hale geldi. Günler ayrılıktan doğan ateşlerle yoldaş oldu. Günler geçip gittiyse varsın geçsin ne gam, yeter ki sen kal ey paklikte benzeri bulunmayan. Balıktan başka her şey suya kanar. Nasipsiz olana da günü uzar. Ham olanlar hiç pişmişin, olmuşun halinden anlar mı? Bunun için sözü kısa kesmek gerek. Vesselam.
Şerh kısmı. Mevlana Celaleddin Rumi Mesnevisine işit sözüyle başlar. Bu başlayış İslam medeniyeti çağlarındaki dini edebiyat geleneğine uymaz gibi görünür. Çünkü İslam dini ve İslam edebiyatı eserlerinde söze Allah'ın adıyla başlanır. Bizim Anadolu'daki dini edebiyatımızın ilk mühim eserleri arasında Aşık Paşa'nın Garipnamesi, Gülşehri'nin Feleknamesi ve Süleyman Çelebi'nin Mevlid Manzumesi de böyledir. Birinci eserde söze Allah adın aidalum iptida mısra ile başlanır. Bu başlayış Felekname'de başlayalım söze Bismillah ile bir niyaz eyleyelim Allah ile ve Süleyman Çelebi Mevlidine yine ilk mısra olarak Allah adın zikredelim evvela şeklinde mevcuttur. Mesnevi'de böyle bir başlangıç bulunmayışı dikkate değer bir noktadır. Bu belki de şairin bir doğuş beytini nasıl doğmuşsa öyle söylemek zevkinden ve hür düşünüşünden ileri gelmiş bir hadisedir. Mevlana, Tanrı aşkıyla söylenen her sözde bir besmele kutsiyeti bulunduğunu düşünmüş de olabilir. Bununla beraber Mesnevi bilginleri Mevlana'nın besmele yerine bişnev sözünü kullanmasında bir başka hikmet aramışlardır. Vardıkları neticeye göre bişnev sözü madem ki B harfiyle başlıyor, bu besmelenin yerini tutabilir. Çünkü B İslam'ın mukaddes harflerindendir. Hazreti Ali'nin Kur'an'da ne varsa Fatiha'da, Fatiha'da ne varsa Besmele'de, Besmele'de ne varsa başındaki B harfindedir demesi buna delildir. Hazreti Ali buna ilave olarak B harfinde ne varsa altındaki noktadadır. Ben B altında noktayım demiş ve böylelikle B'deki kutsiyeti daha derin bir manayla süslemiştir. Bu anlayışa göre Mevlana Besmele'yi Bişnev sözünün başında söylemişti. Mesnevi'yi Bişnev, işit sözüyle başlayışının başka hikmetleri de vardır. Yine Mesnevi bilginlerine göre Allah Kur'an'ında işitmeyi görmekten faziletli göstermiş. Kur'an'da işitmenin faziletinden bilhassa bahsetmiştir. Diğer taraftan yeryüzüne gönderilmiş peygamberlerin hiçbirisinin sağır olmayışı insanda işitme, duyma gücünün ehemmiyetine delil sayılmaktadır. Ve Mesnevi'ye işit hitabıyla başlayan Mevlana'nın sözlerini duyurmak isteyişindeki hassasiyet de bu suretle belirtilmektedir. Herhalde Mesnevi bilginleri bu değişik başlayışta bir mana ve bir fazilet bulunduğunu ehemmiyetle ve ısrarla düşünmüşlerdir. Bu ilk beyitte ikinci mühim kelime neydir? Ney, bir taraftan yazı yazan kalemdir ve aziz bir vasıtadır.
Diğer taraftan ney, erenlerin bir sembolüdür. Erenler gerçi Tanrı'yla vuslattadırlar fakat bu vuslata ermeden önce nice uzaklıkların hicranını ve nice ayrılıkların ızdırabını duymuşlardır. Veliler ayrılık ızdırabını bir ney gibi yanık seslerle söylerken gaflette olanları uyarmak isterler. Bunun içindir ki ney, Mevlevi ayinlerinin sıcak feryadı olmuş ve nice gönüllere ilahi aşkı duyurmakta yüce vazife görmüştür. Bir de dünyada ve bir ten kafesinde olmak, Tanrı visaline engel bir hal içinde bulunmaktır. Tanrı'yla bir olmanın sırrını bilip bunun sonsuz yüceliğini idrak etmişler için böyle bir engel elbette derin bir hicran ve özleyiş sebebidir. Bunun içindir ki beni bir sazlıktan kestiklerinden beri kadın erkek bunca insan feryadımdan inledi diyen ney, evvelce bir neyistan'da, bir sazlıkta bulunduğunu söylüyor. Bu Allah'la aynı alemde bulunmamızın hikayesidir ki ben gizli bir defineydim, bilinmek istedim diyen Yaradan'ın bu gizli definesinde bir mücevher, onunla aynı cevher olmak halidir. Yaratılmışlar, Yaradan'ın kendi güzelliğini görecek göz ve sevecek gönül aramasıyla zuhura gelmişlerdir. Varlıklarda görünüş halinden önce sen ben yoktuk. Yalnız o vardı. Her şey ondan ibaretti. Bugün bir ney gibi feryat eden insan da ondaydı. Zuhura gelen her ruh o aleme Allah'ın ben sizin Rabbiniz değil miyim hitabına beli, evet demişti. Bu deyiş ruhun ateş, hava, su, toprak, nebat ve hayvan şeklinde görünüp insan olma macerasında ilk adımdı. Ruhlar o elest toplantısından ayrılarak kadın erkek bu aleme aktılar. Bir yandan da Tanrı güzelliğini görmeye ve sevmeye kabiliyetli gözler ve gönüller oldular. Öte yandan ondan uzak düşmüş olmanın yarattığı en büyük ayrılığın acısına düştüler. Şimdi ey bu dünyada bir ney misali vücutta mahpus kalanlar, o eski sazlığın birlikte oluş halinden mahrum bulunanlar, ben sözlerimi duyabilecek bir gönül arıyorum. Bir gönül ki ayrılık ateşiyle parça parça olmuş bir sinede bulunsun ve bu gönüle ben o yüce Tanrı'ya duyduğum bütün özleyişlerimi söyleyeyim diyen ney, artık o Tanrı katından bu fani aleme gelmiş ve bir insan vücudunda özleyişlerin en büyüğünü tatmış ve tattırmış bulunmaktadır.
İnsan kendi aslından ve hakiki vatanı olan Tanrı katından uzak kaldıkça elbette en sahih vatana karşı bir sıla sızısı duyacaktır. Bir gün tekrar vatanına kavuşmak için bir imkan ve zamanı özleyecektir. İnsan Allah'tan kopan ilahi cevherin iniş kavsini tamamladıktan ve bu kavsi tamamlamak için ateş, hava, su, toprak, nebat, hayvan merhalelerinden geçtikten sonra yükseliş kavsine ilk adımı attığı noktada vücut bulur. İnsan ilahi cevherin işte bu noktadaki görünüşüdür. Bu noktaya vardıktan sonra insanın aslına dönebilmesi, yani Allah'a ulaşması iki şekilde olur. Eğer ömrün akışını tamamlayarak ölümle fani olursa, ömrünün bu şekilde akışından fazla bir şey kazanması büyük bir yol kat etmiş olmaz. Kendisinin bu alemde ne olduğunu bilmediği için onun öteki alemdeki hali de yine bir bilgisizliktir. Fakat insan bu dünyada bir üstün insana rastlar. Yani bir mürşidin uyandırışıyla kendi cevherinin farkına varırsa, içinde duyduğu derin özleyişin kime ve nereye olduğunu anlamış olur. Allah'ı önce dış alemde, sonra içinde bulur. Tanrı varlığının insan içinde hissedilir hale gelmesine tecelli denir. Tecelliye eren insan, kainata Allah'ın görüşüyle bakan ve baktığı her yerde yine Allah'ı görme sırrına eren insan demektir. Bu hal, insanın Tanrısı ile tekrar biliş tutması halidir. Fakat yine de tam bir visal değildir. O kadar ki insan kemal mertebesine erdiği zamanda bile kendi aslına karşı fakat daha tatlı bir özleyiş içindedir. Ney, yani kamil insan, pir veya mürşit, bunun için sazlıkların sırrını söyler. Halk içinde insanların iyilerine de kötülerine de derin yakınlık duyar. Büyük yakınlık gösterir. Çünkü insan her seviyesiyle hakka varma yolunda bir mertebe elde etmiştir. Bu sebeple halk sınıfları da kendi biliş ve sezişleri ölçüsünde bu üstün insanlara yaklaşır. Onlara yar olur, onların halleriyle hallenmeye çalışırlar. Ben her derecedeki insanlara hakikatin sırlarını söyledim. Fakat onlar bana ancak kendi zanlarıyla birlikte yaklaştılar. Benim içimdeki sırları bilmek ve maksada ermek yolunu aramadılar. Halbuki erenlerin yolundan gidebilmek için zan yolunu bırakmak gerekir. Kısaca ilahi hakikat zanla bilinmez. Gerçeklere ancak yakin bilgisiyle, yani her türlü şüphe ve tereddüt geride kaldıktan sonra varılır.
Ermişlerin gönül hazinelerindeki nuru görmek ve sözlerinde defineleşmiş manaya ermek ancak bu yolda mümkün olur. Ne diyor ki? Ben önce bir kamışlıktaydım. Köküm ve gönlüm suda, topraktaydı. Orada nazla salınır, her esen rüzgara uyardım. Fakat gün geldi, beni kamışlıktan kestiler. Vücudumu aşk ateşiyle kuruttular, deldiler. Tenimde türlü yara açtılar. Beni bir yüce nefeslinin eline verdiler. Onun sıcak aşk nefesleri benim içimden geçti. Bu nefes içimde aşktan gayrı ne varsa sürdü çıkardı. Sevgilimle dudak dudağa gelmiş gibi oldum. Artık inliyor, feryat ediyordum. İçerimden gelen ve içerimden geçen feryatlar aynı zamanda bütün sırrımı söylüyordu. Ulaştığım hakikati ve saadeti terennüm ediyordu. Kısaca sırlarım bende ses haline gelmiş sözlerdir. Lakin gözleri sisli olanlarla kulakları duymayanlar da benim bu sırlarımı görecek nur ve söylediğim hakikatleri anlayacak hal zuhura gelmemiştir. İnsanda biri can, öteki ten olan iki hal vardır. İnsanda ten, onun görünen tarafı, görünüş halidir. Bu, gözle görülen cismi ve kesafeti olan nesnedir. Cana gelince insanda iki türlü can vardır. Biri diğer canlılarda bulunan ve canlıyı ayakta tutan, diri tutan kudrettir ki buna hayvani can demeliyiz. Halbuki insanda bu candan başka ve ancak insanda tecelli edebilir bir başka can vardır ki bu insandaki ilahi cevherdir. Bu can insandaki öteki can gibi fani değildir. Bu can ebedi candır. Bu can nurdan ve kudretten birleşmiş bir cevherdir ki her göze görünmez. Bu cevhere Allah'ın insanda tecelli eden nefesi demek de mümkündür. Yunus Emre'ye atfedilen bir ben vardır bende benden içeru mısrağındaki can budur. Buna ilahi ruh diyebiliriz. İnsanda can, bedenin hemen her uzvunda, her zerresinde mevcut, şeffaf ve o ölçüde güzel varlıktır. Tendeki canın bu güzelliği yüzündendir ki ilahi ruh onu derin bir aşkla sever. Kendisindeki ilahi güzelliği bazen bu can vasıtasıyla bedende ve tende izhar ettiği olur. Bunun içindir ki irfan sahipleri bedenlerinde ve davranışlarında ilahi güzelliği dışarıya vurmuş insanları tanırlar. Onların görünüş ve davranışlarındaki sırları hissederler.
Hazreti Mevlana'nın ten candan ve can tenden örtülü değildir. Lakin onu görmek için herkese izin verilmemiştir. Bu gerçeğe ermek, yani tende ilahi ruhu görmek için tıpkı ney gibi toprağı ve suyu terk etmek ve yine ney gibi sinesi aşk ve ayrılık ateşiyle parça parça olmak lazımdır demesi bundandır. Neyin sadası vahiy gibi, ilham gibi ulvidir. Onun için sıcaktır, alev gibi, ateş gibi yakıcıdır. Bu ateşi duymayan, bu ateşe değip onunla yanmayan kimse için tek çare yokluktur. Bu yokluk, maddi varlık bağlarından kurtulup bedendeki canı aşkın eline vermek, kısaca nefsin heveslerinden, ihtiraslarından yok olmaktır. Ancak o zamandır ki insan ney sadasının nasıl ve niçin yakıcı olduğunu anlar. Ney sadası ki ermişlerin sesleri ve sözleridir. İnsan bu sözlere gönül kulağını tutarak onların yok ol demelerindeki duaların en iyisini idrak etmelidir. Çünkü nefisten yok olmak ilahi birlikte var olmakla nihayetlenir. Üstün insan baktığı her yerde, gördüğü her şeyde ilahi hikmeti, ilahi güzelliği gören insandır. Böyle bir güzelliği görüp de ona aşkın en yakıcı halleriyle vurgun olmamak mümkün değildir. Bunun içindir ki aşk ateşiyle yanmış ermişleri temsil eden ney, bağrında böyle bir aşkın ateşi tutuşan sazdır. Meye yani şaraba gelince, bu da bizzat ilahi aşkın timsalidir. Ermişler bu şaraptan içebilmiş olanlardır. Onlar içlerindeki aşk şarabını gün olur söz kadehlerine koyar ve bu şaraptan içmeye kabiliyetli olan aşk ehli kimselere sunarlar. Erenlere yaklaşan aşka kabiliyeti olan bu insanların kendilerine sunulan söz ve mana şarabıyla mest olarak o içki sunan velinin meyhanesiyle yani dergahına koşmaları bundandır. Ney o kimsenin yakınıdır ki bütün maddi heveslerinden ve nefsinin dostlarından kopabilir yaratılışta olsun. Ney perdeleriyle böylelerine ses verir. Bizim hakikati görmeye engel olan, bizi ya göz alıcı çiğ bir aydınlıkta yahut karanlıkta bırakan çokluk ve kesafet perdelerimizi onun bu ses ve sır perdeleri yırtar. Bizi hakiki sevgiliye karşı karşıya bırakır. Hasılı ney? Bizi bu sırra, bu saadete erdirecek kamil insanın, evliyanın nefesidir. Kulla Allah arasına gerilmiş büyük perde yerler ve gökler değildir. Bu perde daha çok nefsin kendisini Allah'tan ayrı bir varlık görmesinden meydana gelir. İnsan ölmeden evvel ölmek sırrına, yani Nefsindeki kötülük, çirkinlik hallerini yok etme olgunluğuna erdiği zamandır ki Allah'tan gaflet perdesi ortadan kalkar. İnsanı böyle bir olgunluk ve üstünlük seviyesine ulaştıran kuvvet de Allah sevgisidir. Gönül bu en büyük sevgiyle gölgesiz ve menfaatsiz dolduğu zamandır ki insandaki ilahi kuvvetler vücut ve madde kuvvetlerini mağlup eder. İnsanın yalnız maddi hazları sevmesi şeklindeki dünya sevgisi bütün geçici ve gösterişli güzelliğini kaybeder. Ruh, Tanrı'ya yaklaşmaktaki benzersiz hazzı idrake başlar. İşte böyle bir anda ruhun bütün manevi ihtiyaçlarını bir iksir ve bir merhem gibi ney karşılar. Ney söyler? Ney büyük varlığa karşı bütün özleyişlerini söyler ve o söylerken ruh kendi derin yarasının şifaya yüz tuttuğunu, kendi sonsuz yalnızlığının en büyük bir dostun huzuruyla giderildiğini derin saadetle hisseder. Tanrı sevgisini ruhlara bir şifa gibi sunan kamil insanlardır ki Allah'ın en yakınları onun sevgilileridir. Ancak Allah aşkı yolunda baş verme, yani kendi benlik iddialarını bırakıp büyük bir gönle katılma sırrına erenlerin geçtikleri yol, verdikleri başlar ve yaralarından sızan kanlarla boydan boya aldır. Elbette vücuttan, nefisten geçebilmek ve en büyük sevgilinin visali uğrunda yol almak kolay değildir. Bu yol, yüreğinden ve yarasından kan sızan aşıkların vuslat yoludur. Ancak o yaranın acısı tatlı, o kanın dökülüşü ebedi hayat verici olduğu için bu yoldan gidebilmek, ehillerini sarhoş eden üstün bir zevk ve şevk hadisesidir. İşte kamil insanların nefesiyle seslenen ney, bu kan rengi yolun hikayesini söyler. Bu yanık sesler, aşk derdiyle hoş olan fakat aynı dertle çöllere düşen ve çöllerde yol aldıkça Tanrısından derdinin arttırılmasını niyaz eden büyük aşık Mecnun'un aşk hikayesini anlatır. Akıl, kendini ancak ondan nasibi olanlara aktarır. Aklı, akıldan geçmiş, bir aşk sarhoşluğu içinde aklı yitirmiş olanlara vereceksin. Akıldan bu aklı yitirmiş olanlar anlar. Aşka elverişli olanlara aşkından, işitmeye elverişli olanlara sözünden, duymaya elverişli ruhlara sesinden vereceksin. Kimi insan ona varmak için yalnız ibadet eder. Bunlar zahitlerdir. Kimisi de onu kendi gönlündeki duygularla hisseder. Ona aşk yoluyla ulaşır. Bunlar da aşıklardır ki aşk yüzünden akıllarından olmuş, bir başka deyişle akıldan öteye geçmişlerdir. Bu hal aklın üstüne yükselmektir ki hakikat ışığı onların şuurunda doğacak ve sırlar ancak onlara aşikar olacaktır. Nice günler Gamlar içinde geçti. Ne çok zaman kaybettik. Bununla beraber bir uyanma anına girdik ve bir perde açılma nasibini idrake başladıksa boş geçen bütün günler helal olsun. Boş geçen günler için gam çekme ey gönül ki sonunda birlik denizine dalmak, birlik harem sarayında onun mahremi olmak gibi erebileceğimiz en ilahi olgunluğa erdik. Bakışlarımızın önünde onun güzelliği tecelli etti. Bir siyah nur denizinde biz bizden eridik ve biz onunla visale ulaştık. Vücudumuzdan ve nefsimizden öylesine eridik ki varlığımız birlik derecesinin renksiz ve cisimsiz nuru haline geldi. Artık en parlak aynalarda bile görünmüyorsak bu, onun gibi görünmezliğin sırrına ve tevazuuna ermiş olduğumuzdandır. Bu neticeye vardıktan veya varacak olduktan sonra mazinin gamla, hicranla geçen günlerinden niçin tasa duyalım ki? Bizim için artık ne geçmişin kederi ne de geleceğin korkusu vardır. Evet, ömrümüz günlerinin geçtiğine üzülmeyelim ki bunun sonu ona ermek, onun visaline ulaşmaktır. Böyle olunca günlerimiz geçsin. Ey en temiz, en güzel ve ölümsüz olan, sen kal. Sen ki senden öncesi ve sonrası yoktur. Sen bizi bu öncesizliğin ve sonrasızlığın enginlerine alacak, bize senin gibi bir sevgili sunacaksın. Ve ey kamil insan, sen ki bu sırrı ve bu gerçeği biliyorsun, bize yol göster. O en temize, en güzele bizi ulaştıracak nur ve saadet yolunu bizim için aç ve aşikar et. Onlar Allah sevgisi enginlerinde balıklar gibidirler ki, içinde yüzdükleri aşk deryası dahi onları kandıramamıştır. Onların susuzluğu ancak seninle tükenecek, onlar ancak sana kavuşmanın kevserine kanacaklardır. Bir nicesi de vardır ki bu hikayeyi bilmezler. Bu kısmetten nasipleri olmamıştır. Bunlar karınlarını doyuracak bir şey bulamayan açlara benzerler. Çok uzun gelen günler ve geceler gibi gamlı bir ömür içinde yürürler. Kendilerini geçici bir hazda, bir şevk veya neşede vehmettikleri zamanda bile onları saran katı ve karanlık bir nasipsizliktir. Fakat insanlara ancak anlayabilecekleri ölçüde ve o seviyede söyleyeceksin. Herkese kendi bulunduğun mertebeden hitap etme. Senin anladığını onlar anlayamazlarsa bu suç senindir. Onların yolunu yine onların seviyelerine inerek aydınlat ve bir gaflet yolunun yolcularını yavaş yavaş hakikat meydanına çıkar.
Onları hatta aşkın ateşiyle yavaş yavaş yak. Ta ki güneşte ısınıp, yanıp, kuruyarak bir gün bize ses verecek bir ney derecesine eren kamış gibi zaman içinde sessizce yanıp öyle olgunlaşsınlar. Bu olma ve bulma yolunu onlara ey ney sen göstereceksin, sen ey kamil insan. Ham olanlara oluşun olgunluğunu, hazzını başka türlü tattıramazsın. Sözün kısası budur. Yine bunun için sözü kısa tutmak gerek. Vesselam.